Evet, merhaba arkadaşlar, iyi çalışmalar. Şimdi bugünkü konumuz Türk Demokrasi Tarihi. Türk Demokrasi Tarihi dediğimiz zaman bilmemiz gereken üç önemli paşa var arkadaşlar. Ben bu üç önemli paşayı AMİP şeklinde kodladım. Peki nedir bu? bir. Sened-i İttifak'ta önemli rolü olan Alemdar Mustafa Paşa. iki. Tanzimat'ta önemli rolü olan Mustafa Reşit Paşa. Ve üç. Meşrutiyeti ilan edilmesinde önemli rolü olan Mithat Paşa. Peki bu paşalar haricinde bunlar nedir? Sened-i İttifak ikinci Mahmut döneminde imzalanmış ve padişahla ayanlar arasındaki dengeyi kurmuştur arkadaşlar. Bu noktada Alemdar Mustafa Paşa'yı unutmuyoruz. Türk Magna Cartası olarak da geçen Sened-i İttifak Türk tarihinde önemli değişimlere yol açmıştır. iki. Tanzimat Fermanı. Tanzimat Fermanı'nda Mustafa Reşit Paşa'yı unutmuyoruz. Sultan Abdülmecit döneminde olduğunu biliyoruz ve en önemlisi kanun üstünlüğünün Tanzimat Fermanı ile başladığını unutmuyoruz arkadaşlar. üç. Islahat Fermanı. Islahat Fermanı'nın tarihine de bakarsanız Kırım Savaşı akabinde imzalandığını görürsünüz. Zaten Islahat Fermanı Kırım Savaşı sonrasında imzalanan Paris Antlaşması'nda geçer. Bu yüzden Islahat Fermanı siyasi bir metindir ve azınlık haklarının genişletilmesini kapsar. Bundan sonraki süreçte ince birinci Meşrutiyet'e bakacağız arkadaşlar. Birinci Meşrutiyet'te de Mithat Paşa'yı unutmuyoruz. Sultan Abdülhamit'in tahta çıktığı süreçte kabul edilen, daha doğrusu ortaya konulan meşrutiyet süreci daha sonraki zaman dilimindeki doksan üç Harbi yani Osmanlı-Rus Savaşı bahane edilerek kaldırılmıştır. Meşruti rejim dediğimiz padişah artı kabaca nitelendirilebilir. bin sekiz yüz yetmiş altıda kabul edilen meşrutiyetin bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nın bahane edilerek kapatılması yaklaşık otuz yıllık bir istibdat dönemine yol açmıştır. Akabinde bin dokuz yüz sekiz yılına geldiğimizde daha sonra İttihat Terakki'nin önemli isimlerinden olacak Enver Bey gibi isimlerin Makedonya'da yani Batı Trakya'daki faaliyetleri sonucunda tekrar ilan edilmiştir. Birinci ve ikinci meşrutiyet arasındaki en temel fark arkadaşlar padişahın meclisi kapatma yetkisi arasındadır. Burada anlattığım olaylarla alakalı detaylı bilgileri hikayede paylaşacağım. Burada anlattığım bütün kavramlarla alakalı detaylı içeriklerimiz bulunmakta. Tekrardan iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.